Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hüseyin. Bugün sizlerle intro nasıl yapılır onu göstereceğim. Öncelikle arkadaşlar bir tane buradan. Bu arada Panzoid sitesini kullanıyoruz. Siteden yapacağız yani bunu. Bir tane gözünüze kestirin ve tıklayın mesela. Open Clip Maker diyorsunuz. Açıl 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 açıl. Evet. Buradan göz işaretine tıklayın arkadaşlar. Bu bizim gördüğümüz katman diyeyim. Evet, gördüğünüz gibi. Burada sadece bak your name yazıyor. Bunu şuradaki tıka tıklayacaksınız arkadaşlar. Buradan değiştireceksiniz. Mesela Hüseyin diyeyim. Hüseyin. Evet. Name kısmına da Emir diyeyim. Arkadaşlar burada i'leri yazmıyorum. İ'leri yazınca soru işareti koyuyor. Hüseyin Emir. Evet. Bundan sonra şuradaki indirme butonuna tıklayıp Start Video Builder diyorsunuz arkadaşlar. Konuşamadım ben. Burası dolduğunda ise Download Your Video diyorsunuz. Ben de muhtemelen inmeyecek. Bir dakika. Buradan evet gördüğünüz gibi ben de inmiyor. Benle alakalı bir şey arkadaşlar. Siz de inecektir. İndikten sonra kullanabilirsiniz introları. Evet. Bugünlük bu kadardı. Bay bay.